Aman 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 dur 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 dur. Ya abi aracı çizdin ya.
Kusura bakma başkan.
Ya al geri al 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 geri al. Lan dorseyi şimdi de taktık.
Olunca.
Lan o nasıl bir dönüş?
Bir şey söyleyeceğim.
Hırbo o nasıl bir dönüş?
Eyvah.
Lan lan.
Biri tırı çizer, biri dorseyi parçalar.
Ha, frenler boşaldı galiba bakayım. Ha, yo dolu frenler. Tamam.
Allah.
Yo ne oldu?
Uçtuk.
Gene de bir bakalım lastiğe yırtılmış mı?
Bir dur bakayım, ikisine de bakayım ben hemen. Sağdakinde zaten bir şey yok. Bunda diski çizmiş.
Yok.
Ya oğlum bize niye Bergen yolunu verdiler? Aşağıda bir yol daha vardı. Onu niye almadık biz?
Harbiden ya patron da uzatıyor yolu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yol gidiyor.
Lan fren. Lan fren tutmuyor.
Biteriz.
Fren tutmuyor lan.
Lan lan.
Oğlum tır yan yattı lan. Oğlum diğerleri nerede? Lan Melih kaza yapmış. Çok pis vurduk lan.
Of ya tır perte çıktı tır ya.
Lan ayağım çok pis ağrıyor lan.
Sizde bir şey var mı bari?
Sanırım çok pis.
Üf tır da gitmiş ya.
Çok pis ağrıttım sanırım şu anda ayağımı. Lan saat sa Oo, saat sabah altı olmuş lan. Lan kalk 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 kalk. Kalk abi kalk. Abi gidin bizimkileri kaldırın da yüke gidelim hemen. Ne ara altı oldu lan? Bir iki saat uyuyacaktık sözde. Lan Üzeyir. Üzeyir kalk lan.
beş dakikada. Ne oluyor?
La, lan bırak beş dakikayı on dakikayı, saat geç kaldı.
Aa, ne ara saat oldu ya? Altı oldu.
Saat altı oğlum, kalk hadi işe gideceğiz. Melih.
Melih abi uyandıralım.
Efendim başkan.
Oğlum bu da uyanık bekliyormuş zaten.
<laughs>
Tabii ki.
Ben gideyim.
Saatimi kurdum ben.
Ben gideyim Necmettin'e sorayım bakayım kaçta gidecektik. Necmettin.
Efendim,
Bizim iş kaçtaydı lan, kaçta gidecektik biz?
saat altıda çıkmanız lazım da görüyorum ki hala buradasınız.
İyi tamam lan, ukalalık yapma. Şimdi bizimkilere söyleyeyim de hemen çıkalım. Gençler hadi çıkmamız gerekiyormuş bizim, hadi hadi.
Tamam hadi çıkalım.
Tamam başkan.
Ben şunları da arayayım da beraber anlaşa anlaşa gidelim.
Efendim abi.
Bir saniye hemen Melih'i de alıyorum konferansa.
Efendim başkan.
Heh tamamdır abi. Hoparlörü alın böyle konuşa konuşa gidelim. Üzeyir sen çık önce.
Tamam başkan çıkıyorum hemen.
Melih sen de çık, çıkabilir misin oradan?
Çıkarım çıkarım.
Tamam çıkın abi. Aman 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 dur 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 dur. Ya abi aracı çizdin ya.
Kusura bakma başkan.
Ya al geri al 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 geri al. Al geri. Dur ben biraz geri alayım dur. Abi aracı çizdin ama ya.
Nerede kaldınız başkanla?
Aracı çizdi aga dur.
Vallahi istemeden oldu vallahi.
Sağ kır abi, tam sağ yap, tam sağ yap.
Yapma ya.
Aga tırı çizdik ya.
Tüh başkan ya. İlk iş günümüzden.
Tamam abi sen devam et.
Lan dorseyi şimdi de taktı.
Olunca büyük çıkmaya çıkarım.
Sen çıkabiliyor musun? Çık abi, sen tamamıyla çık.
Ben beklemedeyim başkanla.
Tamamdır, bir saniye ya. Tır çizildi.
Teknik bir hata oldu.
Boydan boya çizilmiş. Melih aynamızı aldı bugün.
Vallahi kusura bakma.
Neyse.
Hallederiz.
Neyse. Allah'tan tır benim değil. <laughs>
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 Ben de çıkayım da. Evet, yolumuza başlayalım.
Başkan sen önden çık.
Şöyle geçeyim ben. Melih şimdi Üzeyir'in tırını çizmiş ya. Abi adam bugün paso tırlara zarar veriyor ya.
Evet ya, arkası hafiften çizildi galiba.
Fren tutmadı Allah, kusura bakmayın.
Abi adam paso bugün tırlara çalışıyor.
Sana bozuk, bozuk bir tır vermişler sana Melih abi.
Uyanamadım.
Abi işte hani keşke saati biraz daha erken alsaydı.
Vallahi.
Hani adam uyanamadan hemen yola çıkıyor. Bu hale geliyoruz.
Aynen öyle.
Geliyorsunuz mu gencolar?
Geliyoruz.
İleride bir ben, benzinlik görürsek duralım da tırlara biraz mazot alalım la.
Geliyoruz baş. Alırız başkan, sıkıntı yok ya.
A- a- araç boş, boşta yaktı oğlum.
Benim de mazot. Aynen öyle. Boşa mazot.
Duralım abi. Melih'in yük biraz daha Melih'in yük biraz daha ağır arkadaşlar.
Burada dikkatli olalım.
Ondan biraz geride kalıyor. Zaten Üzeyir'i söylememe gerek yok. Bir tane minibüs mü, kamyon mu öyle bir şeyler, ikisinin karışımı bir şeyler almış.
Patates taşıyor.
İyiydi.
<laughs>
<laughs> Üzeyir arkada çırpınıyor.
Daha gaza basmıyorum başkan.
Ben de fazla basmıyorum oğlum.
Boşta gidiyorum desem.
Burada bastık mı uçarız.
Şurada rampa var beyler, dikkat edin.
Aga yavaş yavaş gidelim. Bak arkada yük patlayınca sonra bize laf ediyorlar ha.
Aynen, kovulmayalım, işimizden olmayalım yine.
Abi geçen dorseyi devirdik diye ne kadar laf yedik değil mi? Halbuki ne olacak bir dorse yani.
Harbiden ya.
Adam işten kovdu hemen.
<laughs> Olan sana oldu zaten.
Adamın göz bebeği ama
Evet arkada geliyorlar abi. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bak selektör yapıyor bir de.
tarzımız olsun.
<laughs> Ulan el kadar kamyon almışsın, neyin tarzı? Git bana büyük bir şeyler al da öyle.
Aynen.
<laughs>
Bizim yanımızda küçük kaldı.
Abi tabi ya. Ulan şurada bir vites olacaktı şimdi takacaktım böyle ikiye.
Aynen öyle.
İki de değil. Üçte fazla da hızlı gitmiyorum gerçi. Evet yavaşlayın geliyorlar.
Verecektim ara gazı. Ne tarafa başkan?
Sola. Bergen'e gidiyoruz. Bergen'e.
Vay vay vay.
Bas abi bas. Oğlum ben trafiği kapattım mı lan? Araç maraç yok burada.
Bilmiyorum Allah'a.
Ha var var tamam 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 tamam.
Ha geliyor geliyor.
Lan o nasıl bir dönüş?
Bir şey söyleyeceğim.
Hırbo o nasıl bir dönüş?
Eyvah.
Lan lan.
Al işte kaza yaptık ya.
Gitti tır.
Vurdu mu? Ya oğlum siz bugün parça bana mı çalışıyorsunuz la? Biri biri tırı çizer, biri dorseyi parçalar.
Kusura bakma başkan ya. Biraz FRENLER boşaldı galiba bakayım. Ha, yo dolu frenler. Şimdi tutmadı.
Tamam tamam yola devam edelim de şu yola şeye gidelim. Benzinliğin orada dururuz.
Tamam hadi.
Yolu kapatmayalım ya. Zaten olan oldu.
Bugün tırların sana bir gıcığı var Onur abi.
Neyse ki tır benim değil kanka. <laughs> Şirket şimdi şirketten ödünç aldım da.
Yani
Ama maaştan kesmesinler.
şirket ödeyecek bak.
Maaşı sizden kesecekler hacı. Çizenler sizsiniz ha. Kusura bakmayın da yani.
<laughs>
Allah canın sağ olsun ne diyelim.
Lan bu yatma yeriymiş lan. Ben de benzinlik istasyonu sanıyorum ki saattir. Püh, Allah kahretmesin.
Aa dinlemesi
Oo başkan daha benzinlik bayağı var yani. Benzinle.
İyi, iyi gazla.
var ya.
Dorse açık mı şu anda?
Kapalı.
Ha iyi. Üzeyir,
İçindeki mallar sonra boşa gitmesin de.
Üzeyir sen kanka ne yap biliyor musun? Benim önüme geç. Çünkü senin tır biraz hızlı ya. Biraz frenlerde korkuyorum senden.
Doğru <laughs> diyorsun başkan.
Geç abi geç, ileri geç. Fazla da hızlanmazsın ileride.
Yol,
Tamam.
Perdelerini açmadan nasıl görüyorsun lan yolunu?
biz arkadan geliyoruz.
<laughs>
Oğlum bunlar perde açmamış yolu görüyor lan.
Bizim dört gözümüz var başkan.
O,
<laughs> Al işte.
O yol çalışması var.
o da bizim sırrımız olsun. O da bizim sırrımız olsun.
Meslek sırrı meslek. Aynen meslek sırrı.
Biraz kökleyelim gazı da. Melih çok yerde kalıyor çünkü onun tır biraz daha çok yüklü. Ee,
Evet yavrum be. Bastın mı gidiyor.
Tabii gider.
ulan hadi sözlere bakacağım, diyeceğim ki vay be adam nasıl tır kullanıyor. El kadar tır la, kamyon la.
<laughs> Araba mı yani?
Adam kargo taşıyor.
Burada burada tükürsem o tırda boğulacaksın.
Patates götürüyoruz.
<laughs> Biraz büyük bir şey alaydın la. Bir de hey yavrum hey yavrum <laughs> falan diye.
Hızlı gitsin diye.
<laughs>
Kamyoncu olduk gene iyi mi? Virajlı yollar da varmış ha. Fena.
Aynen o yüzden yavaş gidiyoruz.
Abi Melih'in yük biraz fazla. Hani onunki daha çok yüklediler. Onu da Üzeyir yüzünden onu da Üzeyir yüzünden çok yüklediler.
Patronuna ağır verdi.
Çünkü onun yarım kalan yükünü de ona yükledi.
<laughs> Aynen öyle. Bana yüz kiloluk patates verdiler bana.
Aa,
<laughs> El arabası lan o.
yüz kilo ne ya patates? Patates arabası o.
El arabası. <laughs>
<laughs>
Melih şu anda dorsede bir sorun var mı benim? Hani Üzeyir girdi ya dorseme.
Yok, sıkıntı yok.
Ha. Dökülmesin de yine.
Çizik yok mu?
Bak gaza basıyor kendi kendine. Oğlum manyak mısın kendi kendine yarışıyor? Ne güzel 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 gidiyorsun.
Bastı gidiyor gene.
<laughs> Aslında basmıyorum ki. Biraz basıyorum geri çekiyorum.
Melih biraz bassam yetişebilir misin?
Yetişirim yetişirim.
Üzeyir biraz gazla bakalım kanka.
Tamam.
Allah!
Yo ne oldu?
Uçtuk.
Kardeşim kusura bakma arabayı uçurdum. <laughs>
Parçaladın arabayı.
O araba nereden geldi lan? Ya bak Üzeyir. Bas dedim de sen niye basmıyorsun?
Basıyorum şu an.
Hepimizi.
La oğlum demin basmadım. Bütün tırları haşat ettik, bütün araçları.
Daha demin basıyordum da. Daha demin ağır kaldı.
Aga ben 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 hani bir frene bastım mı araç yavaş yükleniyor ya. Dedim soldan geçeyim. O hızlanınca geçer yine dedim. Baktım önümde araçlar var. Melih arkada çırpınıyor.
Aman başkan işimizden olmayak da yine.
Değişik bir değişik bir kaza oldu.
Güzel bir güne başlayalım derken kazalar oldu.
O değil de o araçla ne sağlammış lan, kırılmadı, yola devam etti.
Volvo sanki mübarek.
Şimdi burada dikkatli girin.
Başkan il- ileriden sola dönüyoruz değil mi?
Aynen kanka.
Tamam.
Kıvrımlı yol var.
Güzel varmış.
Dikkat edin.
Evet ağırlaşalım burada. Çünkü burada biraz e, sakat bir yol arkadaşlar.
Aynen.
Adamın hızlı gittiğine bakmayın. Zaten leblebi kadar bir tane tır almış.
<laughs>
Evet Melih de geldi. Gazla bakalım.
Evet, tünellere girdik.
Vurdum ara gazını, devam et şimdi. Baksana Melih bayağı bir zorlanıyor. Melih bir selektör çak. Evet. <laughs> Az daha kaza. Bir şey değil mi?
Bir virajda olunca.
Bak. Bak arkada kaza falan yaparsın. Böyle aynada H D bir şekilde izliyorum ha ona göre. Diğer biri daha vardı burada leblebi tırlı olan bir tane. O nerede?
Bastı gitti.
Uçtum gidiyorum ben. Daha çekeyim azıcık bari. Tamam yaptım el freni.
Şuraya bak, fark açtı.
El frenini çektim de.
Fark açtı adam.
Aynen.
Ha, leblebiye bak.
Yetiştik zaten. <chuckles> Durduğun yerde yani.
Çıkayım ben şöyle. Çamura durmuşuz tam.
<laughs> Ulan ulan adam adam gazla gazla.
Tüh, motor arızası verdi. Bir sağda baksak bir tıra.
Adam sağa sola dönmek için çaba bile harcamıyor. Zaten minicik bir şey.
<laughs> Öyle demeyin şimdi küsecek.
Çok nadir.
üç yüz altmış derece etrafında döner lan o.
<laughs> Aynen öyle. Uygun bir yer bulup sağa çekelim.
Twizy var ya. Twizy'yi biliyor musun?
Neyi?
Renault Twizy var ya, küçük elektrikli bir araç.
Ha biliyorum biliyorum elektrikli.
Heh, heh seninki ondan da küçük. <laughs>
<laughs> Hem de nasıl?
Çocuk iki saattir benim saçma esprilerden kurtulamadı ki tır sürsün. <laughs> Kanka o zaman bir yere çekelim biz onu ya.
Çekelim şu sağa ya.
Çek abi, çek çek çek. Biraz daha ileri git, biraz daha biraz daha boş bir yere gidersen daha iyi olur.
Arkaya yanaşın.
Çünkü burası biraz yokuş.
Aynen öyle.
Yolda yolda durmak sıkıntı olur.
Viraj mı?
Biraz daha ilerle bakalım.
Aynen.
Olmazsa boş.
Benzinlik var ileride hatta.
Uzak mı?
Yani biraz.
O zaman sen buralarda bir yerde sağ çek abi.
Olsun.
Bir böyle
Tamam öyle yapalım.
İnip bakalım.
iyi bir alan bulursan güzel olur.
Buluruz ya, sıkıntı yok. Aha motor stop etti. Çekmem lazım sağa.
Çek abi çek, bir yere çek, bir şey olmaz artık.
Ah benzinliğe geldik benzinliğe.
Gelmişiz lan. Hani çok vardı la.
Geldik mi? Çekelim bari şuraya.
<chuckles>
Ben tabii uçunca.
Bir dediği bir dediğini tutmuyor Üzeyir'in.
Biz bunu niye önden saldık? İşte leblebidir yani, ne bekliyorsun?
Vallahi sen bileceğin iş o.
<laughs> Hah geldik.
Oo Rıza abi merhabalar.
Şuraya park edelim.
Rıza abi ya. Evet.
Selamımızı verelim.
<laughs>
A!
Leblebi olunca bir şey fark etmiyor. Abi vurmaz.
Onur abi şu şuna bir el atın ya.
Hops.
El atın şuna bir.
Tamam atacağım birazdan eli.
<laughs> Şöyle bakayım.
Hay yavrum be. Bak şimdi nasıl havalı duracağım onun önünde. Dur bakalım şimdi bir motora bakalım.
Kocaman bir tane.
Bir mo-
Lastiği yarmamış Allah'tan. Açayım motoru.
Hangi lastik, soldaki mi?
Aynen öyle. Soldaki lastik attım ama. Gene de bir bakalım lastiğe yırtılmış mı?
Bir dur bakayım, ikisine de bakayım ben hemen. Sağdakinde zaten bir şey yok. Bunda diski çizmiş.
Hıh.
Evet, bunun disk bunun disk değişecek.
Disk de kıpkırmızı olmuş. Frene basma.
Bas abi.
Sıkıntı yok. İs- İsmail Usta'ya değiştiririz ya.
Tamamdır, fazla da bir şey yok. Ee, hadi o zaman bir gidip yemek yiyelim. Gidelim bir yemek yiyelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim.
Sıcak bir çorba içecek de iyi gelir.
Daha da çok yol var ya.
Evet ya, bu nasıl yol? Git git bitmiyor.
Ya oğlum bize niye Bergen yolunu verdiler? Aşağıda bir yol daha vardı. Onu niye almadık biz?
Harbiden ya, patron da uzatıyor yolu.
Lan sen zaten almışsın leblebiyi, senin sanki zorum.
Pat,
Patron bize bana iyilik geçti.
pat,
<laughs> Abi Melih'e çok yük yüklediler ya.
laf sorma ya.
Sevmiyorlar galiba Melih abi.
<laughs> Lan oğlum niye sevmediler? Senin yüzünden kardeşim. Gitmişsin leblebi almışsın, çocuğun arabasına yük yüklediler.
Oh, çorba da sıcak sıcak güzelmiş. Mercimek çorbası.
İç yavrum iç, aramızda en çok hak eden sensin, iç.
Evet, evet.
<laughs>
Afiyet olsun.
Hadi arkadaşlar yavaştan çalıştıralım, çıkalım yola. Ben şöyle döndüreyim. Heh.
Çık sen.
Arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Yükleri getirdik. Şehre gelmek üzereyiz. Az kaldı. Ee,
Kazasız belasız inşallah.
gençler de arkamızda şu anda. Oğlum bu, bugün de bitirdik lan.
Aynen.
Akşama bir halı saha yapalım mı? Bir, bizim takımlar beraber.
Aynen.
Bir halı saha yapacağız akşamda.
İnşallah.
Hani
Bir varalım da Allah'ın izniyle.
yalnız gençler bir şey söyleyeyim mi?
Dümdüz yol gidiyor.
Lan fren Lan fren tutmuyor lan. Lan fren tutmuyor lan.
Yapma başkan. Ne, yine ne oldu ya? Yine mi tutmuyor?
Oğlum.
Eyvah. Başkan bir şey var başkan, ne yapacağız?
Lan fren tutmuyor lan.
Eyvah eyvah.
Yapma.
Lan fren tutmuyor.
Bitiririz.
Fren tutmuyor lan.
Lan lan.
Lan. Lan. Lan tır yan yatmış lan, camı kırmam lazım. Oğlum tır yan yattı lan. Oğlum diğerleri nerede? Lan Melih de kaza yapmış. Melih. Melih iyi misin?
Efendim.
İyi misin?
Ben iyiyim yani iyiyim. Üzeyir'e bak sen.
Üzeyir. Oğlum adam da ters yönden girmiş lan. Ne oldu aniden abi? Uf. Lan Üzeyir. İyi misin lan?
Burası neresi lan?
İyi misin?
Sen kimsin? Sen kimsin? Ha Onur abi, ne oldu da adamın öyle ya? Hafıza gitti bir anda.
Ulan aşağı in, aşağı aşağı. Aşağı in lan, kaza yaptık. Çok pis kaza yaptık lan. Uf.
Oo, tır ya.
Lan tırı yan yatırdım lan. Lan fren patladı, tırı yan yatırdım lan.
Ben nasıl takla attıysam öyle.
Lan sen nasıl gittin oraya vurdun lan?
Seni en son gördüğümde uçuyordun.
Havaya uçtum. Havaya uçtum sonra geldim buraya.
Uf, çok pis kaza yaptık lan.
Seni rampa olarak kullandım.
Çok pis vurduk lan.
Of ya, tır perte çıktı tır ya.
Lan ayağım çok pis ağrıyor lan.
Sizde bir şey var mı bari?
Sanırım çok pis.
Üf, tır da gitmiş ya.
Çok pis ağrıttım sanırım şu anda ayağımı.
Kaç yıl emek verdim ben bu tıra.
Abi aniden fren tutmadı lan. Melih bize yardım get- getirmeye gitti. Uf.
Oh be, işte adam gibi adam.
Abi senin tır çalışıyor mu?
Çalışması motoru motoru kırılmış.
Oğlum benimki de yan yattı lan. Nasıl kaldıracağız bunu lan? Ayağım çok pis ağrıyor lan.
Başkan bence sen ondan uzaklaş, patlayacak yakında.
Abi çok pis vurdum ya.
Ben de arkadan nasıl vurduysam takla attım, uçtum resmen.
Melih ne zaman gelir acaba?
Onun tırı yavaştı ya şimdi. Bayağı uzun sürer gelmesi.
He.